Arkadaşlar merhaba, bu sefer yeni bir... Ne oldu lan? Abi herhalde böyle olmaması gerekiyordu arkadaşlar. Neyse. Biz ilk önce bunlarla başlayalım. Hı. Neymiş? Abi reklam gel. Arkadaşlar bu oyunda bug var. Ben bunu söylemeyeceğim tabii, kalsın, bir şey olmaz. Zil geldi lan. Allah'ın cezası. Oo, what the fuck? O bu nasıl izlendi? Ben de mi yapabiliyorum? Ya. Ya. Ya yeter lan. Bir dakika, bir elli üç alındı. Bu neymiş? Oo, hayır hayır. Hayır. Ya. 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 Arkaya tıklayacağım kardeşim. Basit. Lan tıklayacaksın ant üstü. Neyse arkadaşlar, ben dayanamadım. Ama bir elmas harcarız belki. Arkadaşlar şimdi lan. Ha doğru ya. Tamam. Yanına geçiyoruz ve bunların birincisi, bunların neden şeyleri donları mor. Ben o yüzden de aldılar. Hemen. Hemen canlandır. Öyle misin? Anlamış mıyım? Allah'ın. Bir. Gel oğlum. Bir dakika lan. Bir dakika lan. Oh. Hop, dur burada kardeş. Allah doluyor. Woo! Lan, lan kılıç çıktı. Uzun kılıç, nadir. Saldır oğlum. Oğlum siz bunları oyalayın. Tamam. Ben, ben bunları deviriyorum. Of bala. Lan yanlış şeye tıkladım. Neyse. Allah. Abi bir dakika, onu kızdıracağım. Hu hu hu. Hadi oğlum. Hu şaptır. Dur. Oy. Bu ne zırh çıktı lan? Ama lanetliymiş. Hayır. Gerçek olamaz. Siz oldu. Bir yetmedi, pes et. Hadi.
Ben oğlum şu var lan. Siz kime ayak yapıyorsunuz? Siz ne ayaksınız lan? Bir dakika. Bunu ben kendimden yapacağım. Oğlum öldürün. Oğlum benim askerimi öldürenin kendimden yaptım. Böyle aptallık olur mu lan? Ya Allah'tan oyunu bu. O, o ne? O ne? Yanlışlıkla ben. Oo bak bak. Bak bunu sil. Bunu sil, bunu sil. Sil, bunu sil. Bunu sil. Bak bunları giyerim. Güzel gözüküyor yalnız. Bunlar da güzel çıktıysa kim bilir kara topluluktan ne, ne güzel şeyler çıkacak. Bak arkadaşlar ben oyunun sonunu izledim ama unuttum. İşte öyle bir sıkıntım var. Hı. Öldüm. Bizim bunlar bir kalkan ne çıksın ya. Ne olur. Hı. O adamlar benim sayemde çıkarttırmadılar lan. Oğlum bu gücü ver dedim. Ne oldu? Allah. Vurun öldürün şunları. Hadi bakalım bir. Ya neden her türlü kask lanetli oluyor? Çaktırmadan. Ya. Heh. Abi tabii iki tarafta olduk ya. Ya ordu geliyor. Ya abicim ben şunları öldürürüm. Ya çattır. Çattır. Ya. Bütün cevherleri dolu. Yalnız bak cidden zor. Öfkelenecek o birazdan. Bekle bekle. Bekleyin siz. Yaklaşma. Allah'ım. Gel. Gel koçum. Oğlum. Ka <clears throat> ne yapacaksın? Ne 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 yapacaksın? Tamam şunu şuraya koyalım. Bak bir tane cevher buldum. Cevherleriniz mi var?
Abicim o, çık. Ya. Bir tane daha cevher çıktı. Hemen. Ya her adamlarda her türlü şey lanetli çıkıyor ya. Ha bari bunlar gibi olsun bir tanesi ya. Birazdan hepsi lanet çıkmayacak yani. Her şey lanet çıkmaz. Değil mi? Ya. Ne çıktı? Bir şey çıktı mı lan? Ben bunları giyerim birazdan. Abi bu oyun çok kısa ama. Oo! Bir dakika, bunlardan bir şey çıktı. Bu zaten bunlardan var. Hı. Can çok az yalnız. Ben seni doğrultalım. Evet, canım büyük. Arkadaşlar bu arada adamlarınızı koruyabiliyor musunuz bilmiyorum. Bana vuruyor gibi geldi. Canım biraz fullen. Yarısı. Oyun çok güzel ya. Yani grafikleri güzel ama bunlar ne olur neden mi? Mor. Ha doğru ya. Ben bunu yazmıştım arkadaşlar. Adamların donlarını görünce dedim ki oyun güzel ama neden insanların üzerinde mor don var? Bence onlar ondan dolayı danıyorlar. Kardeşim biz sadece biz sadece mor don giyeriz. Onlar giremez dediler ve daldılar bence. Oğlum yürü gidin lan. Allah. Şimdi sen oh, oh, adam beni korudu. Sağ ol kardeş. Yaptığın iyiliği asla unutmayacağım. Oğlum geliyorum lan. İndirin lan. Oha. Allah ben giderim lan. Ben yarılam. Ya, ım. Acaba birbirimize nasıl vuruyoruz onu merak ediyorum. Öldü.
Alırım bunu hemen. Kaçacaktım. Evet. Kazanacağız. Eminim buna. Oo bak bak bak. Bunda ayakkabı var. Hemen şunu lan. Oo. Oo adamın adama bak. Bayağı bir level basmış. Bunu öldürmek zor olacak benim için. Ama sorun değil. O adam öldü lan. Oğlum bekle lan sen. Haydi lan. Hadi şimdi öldür. Hadi şimdi öldür koçum. Göreyim. Evet. üç ve iki levelim var. Oo bak bak bak, bu leveller artık gelmeye başladı. Oğlum öldür lan şunu. Seni öldürecekler. Vallahi öldürecekler beni. Heh. Heh. Canlan oğlum, öldür. Aferin. Bak bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Bir dakika. Envanterimi getireyim. Bak bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Ne yapıyor? Bana level mi kastırıyor? Ya öldü. Bir dakika, ben eşyaları giyeceğim. Büyücü zırhı giy. Adamlardan bir tane iyi pantolon. Ben. Evet. Üç level. Hadi bakalım. Kalk oğlum. Çok durmadan. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Sen kim olduğunu sanıyorsun lan? Adama zombi sürüsü gibi daldık. Koşun. Oo abicim çok pis dalıyorlar. Vallahi çok pis dalıyor. Bak ben şu level ikiyi ölmüşüm. Bir dakika. Şimdi. Oo. Bayağı büyük güçlü kılıç geldi. Neden böyle öldürdüğümüz eş gelen öldürdüğümüz adamın gelen eşyaları böyle yüklüyor? Yani uçuyor demek istedim. Bak uçtu. Yani bunlar bizim askerliğimiz de. Bir dakika. Lan bizim askerliğimiz de bize dalıyor.
Evet, daha net şeyler alınmaz. Solun. Bizim de artık ordumuz var. <laughs> Ama öldü. Oğlum ya hadi adam. Adamlarım öldü. Yeter lan. Siz deli. Adamı deli etmeyin koçum. Adamı deli etme. Anladın mı lan? Abicim ya. Bekleyecek miyiz? Ben videoyu burada kesiyorum. Dolana kadar. Hemen. Arkadaşlar ne olduğunu bilmiyorum. Bir de bir adamlar geldi. Bunda değil. Allah! Oha ye. Neden neden kaçırılmış askerler bize dalıyor? Hı. Ben de offline şey var da işe yaramıyor. Offline. Ben unuttum lan. Ben seni kaldırıyorum. Oo, adamlara bak. Geleceğimi mi anlamışlar şakalar. Gerçi doğru lan. Şu araya gelmiştik. Oo! Oyuncu kalkanı geldi. <laughs> Hemen bir tane daha adam yaparım. Ordu kuracağım kendime. <laughs> Ayberk'in ordusu. Ayberk'in ordusu saldırın. Hadi lan. Yapıyorlardı ya. O, ben o sahneyi hatırladım. Tek videoya adamlar geldi. Adamı rahatsız edeceğim. Oğlum benim krallığım var. Benim ölü krallığım. Ayberk'in krallığı. Yok. Abi güçlü, güçlü. Hadi oğullarım, ilk önce başlayın. Bana merhaba de. Neden sana merhaba diyeyim? Kardeşim. Merhaba. Ama nerede ben? Hadi benim canım dolu. Aslında. Benim ilk ilk ihtiyacım var. Allah balonlar. Anne tek tek alıyorlar. Heh böyle sıra sıra. Teker teker. İkişer ikişer.
Allah. Aynen abiye gidiyor. Benim önümde ne var? Oo, epey şey gelmiş vallahi. Vallahi ben o zırhı kes çıkarmam. Onun avradını. Bir dakika. Bu savaş biraz güçlü olacak. Hadi oğlum, sana güveniyorum. Allah senin cezanı. Oğlum. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Zor bir bölümdü. Bizim daha da güçlenmemiz gerekiyor. Bunlar yoksa bizi parçalayacak. Ben, ben bu bölümle atlarım. Diğer, çünkü diğerlerine geçmek için. Sonra yaklaşmışız bayağı bir. Başka gideceğimiz yol yok. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer daha fazla ölü çağrının gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ben bunları da kasacağım. Ve bye bye.